Merhabalar arkadaşlar. 6. sınıf 4. ünite veri karşılaştırma yorumlama konusunun testiyle birlikteyiz ve test 10 birinci sorumuzla başlayalım. Bu testimizde verileri yorumlamak için iki tane bilgimiz var. Şu ana kadar öğrendiğimiz. Bunlardan bir tanesi aritmetik ortalama, bir tanesi de açıklık. Bunları kullanacağız. İki gruba ait veri değerlerini karşılaştırıp yorumlanırken öncelikle aritmetik ortalama değerlerinin büyük ya da küçük olmasına göre karar verilir demiş. Bunlara dikkat edeceğiz. Tabloda bir sınıftaki 4 öğrencinin matematik yazılı notları verilmiştir. Tabloya göre hangi öğrenci daha başarılıdır diye bize sormuş. Şimdi aritmetik ortalama şöyle bulunuyordu. Önce verileri topluyorduk. Veri 1, veri 2, veri 3, veri 4 artık topla. Sonrasında kaç tane veriniz varsa ki burada ben mesela 3 tane yaptım. O yüzden 3'e bölmem gerekiyor. Buraya da 3 yazabilirim mesela. Ortalamayı bu şekilde buluyordum. Aritmetik ortalama. Şimdi burada 85, 90, 65 ve 70 sayılarını toplarsam Elif için mesela 85, 90 daha 175, 180, 240, 310 yaptı. 310'u normalde 4'e bölecektim. Böldüğümde de işte 31'de 7 defa 28 eder, 30 kaldı. Tekrar 7 defa 2 kaldı. Oradan da 20'de 5 defa olacak. 77,5 gibi bir sonuç çıkacaktır. Bunu hesap makinesiyle daha iyi yapabilirsiniz. 85, 185, 190, 230, 310. Burada da yine 310 oldu. Yine 4'e bölecektim. Aynı sonuç olduğu için 4'ün bölme sonucu da aynı çıkacaktır. 75, 155, 235, 315. Evet, bir farklılık oluştu. Farkındaysak bunu da 4'e bölecektim. Bölmüyorum nedense. Bakalım neden. 90, 175, 245, 250, 310. Evet. 3 tanesinin aslında A, B ve D şıklarının üçünün toplamları 310 çıkıyor. Burada 4'e bölsem de sonuçlar değişmeyecektir. Her birinin 4 tane olduğu için. Ancak C şıkkında 315 çıktığı için 4'e bölümü de farklı bir sonuçla sonuçlanacaktır. O anlamda fark ettiğimiz şu olması gerekiyor. Toplamları farklıysa değerler farklı çıkar. Toplamlar aynıysa aynı sayıya bölüyorsak o zaman sadece toplamlarına göre de hareket edebiliriz aritmetik ortalama gibi bir konuda. Aşağıdaki tabloda bir takımdaki 4 futbolcunun... Evet, arka fondaki satıcıların eşliğinde biz de ikinci sorumuza geçelim. Aşağıdaki tabloda bir takımdaki 4 futbolcunun maçlarda attığı gol sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi futbolcu daha başarılıdır? Evet, yine aynı şekilde başarıyı aritmetik ortalama ile arıyorsak ki önce aritmetik ortalamaya bakmak gerektiği yazıyordu birinci sorumuzda. Aritmetik ortalamaların eşit olduğu durumlarda genelde ikinci olarak açıklığa bakabiliriz ya da daha net bir şekilde bizi düzen sorduğunda onu da birazdan göreceğiz zaten. Peki aritmetik ortalama şöyle karşılaştıralım. Hemen 2, 4, 5, 7.
2, 4, 6, 8, 1, 3, 6, 8, 2, 5, 7, 9. En başarılısının burada Denizli şıkkı olduğunu görebiliyoruz. Daha başarılı olanı sorduğu için Denizli işaretliyorum. Burada da farkındaysanız yine 4'e bölmedim. 4'e bölmekle zaman kaybetmek istemiyorum. Çünkü sonuç itibariyle büyük sayıyı böldüğümde büyük bir sonuç elde ederim. O yüzden de Denizli işaretledim. Aşağıdaki tabloda LGS sınavına hazırlanan 4 öğrencinin aylara göre çözdükleri soru sayıları verilmiştir. Daha az soru çözmüştür diyor. Zaten bu soruda açıkçası şöyle bir durum söz konusu. Tam olarak bizden aritmetik ortalama gibi bir şey istememiş. Hani sadece soru çözme istemiş. Soru çözmeyi istediği için biz burada onu yapabiliriz ya da bu soruyu aritmetik ortalama olarak düzenleyebiliriz ki ikisi de aynı sonuca çıkacaktır. Hiçbir şey değişmeyecektir. Hemen toplayalım. 250, 550, 850, 875, 1275 olarak burasının sonucunu bulduk. 300, 550, 600, 900, 1240 olarak B'yi bulduk. Ve ardından 275, 575, 600, 900, 1250 olarak C'yi bulduk. 250, 300, 600, 850, 1250 olarak yine D'yi bulduk. Diğerleri 1250 ve 1275 olarak düşünürsek en azı burada B seçeneği 1240 olarak bu aradadır diyebiliriz. Dördüncü soruya geldik. Aşağıdaki tabloda kitap okuma yarışmasında 4 öğrencinin dakikada okudukları kelime sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi öğrenci ikinci olmuştur diyor. Burada farkındaysanız soru ikinciyi bize soruyor. Dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi de bu. Peki yine dakikada okudukları birinci okuma, ikinci okuma, üçüncü, dördüncü okumaları var. Bu anlamda ortalamayı almak lazım ama yine de bizim daha fazla olan, toplam olarak daha fazla olan sonuçta böldüğümüzde, yani ortalamayı aldığımızda da daha fazla olacaktır. Peki toplamaya çalışalım. 2, 5 daha 7, 11, 11, 6 daha 17'nin 7'si elde var 1. 10, 10'un 0 elde var 1. 2 etti. Elimizdeki 1 ile 3 etti. 4 etti. 407 olarak buradan kelime sayımızı bulduk. Sonrasında 0, 8, 10, 18. 18'in 8'i elde var 1. 1, 10, 10'un 0 elde var 1. 2, 3, 4. 408 etti buradaki sayımız da.
Peki 1, 4, 6, herhangi bir şekilde elde yok. 9, 10, 10'un 0 elde var 1, 2, 3, 4. Burada da 406 etti. Yine 2, 7, 11, 15, 15'in 5'i elde var 1, 1, 10, 10'un 0 elde var 1, 1, 2 oldu elde 3 ve 4. 405. Şimdi bize ikinciyi soruyordu. En yüksekten hemen şöyle karşılaştırdığımızda en yüksek yani 408 birinci, Erdem birinci olmuş. İkinci de 407 ile Ekrem olmuş. O da A seçeneğinde vardı. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki 4 öğrencinin YKS sınavında 5 dersten yaptıkları net sayıları verilmiştir diyor. Tabloya göre en başarısız öğrenci kimdir? Peki bakalım. Başarısızı soruyor bu defa. En düşüğü istiyor. Yine ortalamayı alabilirdik burada. Tabi bu belki hani tam net bir şekilde bize tam net ifade etmeyecektir başarı ya da başarısızlığı. Çünkü biliyoruz hani bu şey YKS'dir, LGS'dir, bazı sınavlarda puanlama sistemleri değişik oluyor. Sadece biz burada soru anlamında bakalım soruya. 36, 42, 46, 51, 54, 64 toplamı. 32, 8 daha 40, 43, 47, 49, 59, 28, 35, 39, 42, 47, 57, 34, 39, 41, 43, 51, 61. Şimdi biz burada en başarısızı arıyorduk. En başarısız da fark ediyorsak 57 ile Deniz olacaktır. 5. sorumuzda. 6. soruya geldik. Aşağıdaki tabloda A, B, C ve D marka telefonların dakika cinsinden şarj süreleri test edilmiştir. Şarj süreleri test edilmiş. Yani ne kadar şarjda dayandıklarını anlatıyor. En çok giden, şarjı en çok giden, şarjda en fazla dayanan telefonu merak ediyoruz. Yine aynı şekilde burada da bir ortalama almak icap edecek şu an için. Yapabileceğimiz bir durum yok. O anlamda ortalama almak yerine dakikaları toplasak da yine aynı sonuca ulaşırız. Yani illa bunu bölmek zorunda değiliz. O yüzden bölmüyorum farkındaysak. Ama ortalama alırken normalde bölmemiz gerekiyor veri sayısına. Şimdi burada da yine toplayalım. 200, 440, 500, 700, 2500, 3100, 7100. Hepsini topladık. 120, 140, 340, 400, 600, 2 600, 3, 7 1000.
180, 220, 420, 440, 640, 640, 1440, 2440, 2440, 6440, 6940, 6940. Evet, sonrasında 200, 420, 460, 660, 1560, 2560, 2560, 6560, 6960, 6960 olarak bunu da yazdım. Peki şimdi biz burada en çok gideni merak ediyorduk. En yükseği merak ediyorduk. O da A seçeneğinde mevcut ve işaretledik 7100 olarak, diğerleri 7000 ve daha altındaydı. 7. soruya geldik. Aşağıdaki tabloda 4 öğrencinin LGS deneme sınavlarında aldıkları puanlar gösterilmiştir. Tabloya göre denemelerde ikinci olan öğrenci kimdir denilmiş. Peki şöyle bakalım. Ahmet birinci denemeden işte 380, 340, 360 almış. Oyun aritmetik ortalamaya bakarsak bu işi çözümleyebiliriz. Aritmetik ortalama yerine yine toplamlarına bakacağım ben sadece. Bu anlamda 380, 420, 720, 780, 1080 olarak burada ifadeyi sonuçlandırdık. B seçeneğinde 360, 380, 680, 740, 1040 olarak yazdım. 320, 380, 680, 720, 1020, 300, 680, 750, 1050 olarak da son şıkkımın toplamlarını söyledim. Burada 3'e bölmek yerine bu kadarla yetinebiliyorum. Bize burada yine ikinci olan öğrenciyi sormuştu farkındaysak. Dikkatimizi oraya çekelim. İkinci olan öğrenciyi de bulmak istiyorsak en yüksek not 1080'di. Sonra 1050 var. 1040 ve 1020 diye gidiyor. Yani Veli olması gerekiyordu. Şimdi 8. sorumuza geçebiliriz. Aşağıdaki tabloda 4 öğrencinin LGS deneme sınavında aldıkları puanlar gösterilmiştir. Tabloya göre denemelerde ikinci olan öğrenci kimdir denilmiş yine. Hemen bakalım. Birinci yarış 14 saniye. Burada bir bilgi yanlışlığı olmuş galiba. Bunun bir yarış olduğunu düşünelim. Deneme sınavı değil, yarış olduğunu düşünelim. Yarışta en az süre dolayısıyla en iyi olacaktır. O yüzden ikinci de en azın bir üstü olması gerekir. Ortalama olarak da aynı şey geçerli. Şimdi bakalım 14, 30 ve 51 saniye sürdü bunun yarışı toplamda. 17, 30, 49 saniye sürdü. 17, 30'dan 1 eksik 29, 29, 35, 45 saniye sürdü. 18, 32, 36, 46 saniye sürdü. En düşük süre birinci olacaktır. Burada 45 saniyelik toplam süreyle birinci olan Celal, ikinci olan da bir sonraki o zaman Cengiz olacaktır. 9. sorumuza geçebiliriz. 9. sorumuzdayız. Aritmetik ortalamaların eşit olması durumunda ise açıklığa bakılır diye bize yardımcı olmuş açıklama. Az önce söylemiştik zaten bu ifadeyi. Aşağıdaki tabloda bazı illerimizin 4 günlük hava sıcaklıkları verilmiştir. Tabloya göre hangi ilde sıcaklıklar daha istikrarlıdır diyor. Ya da daha istikrarlı dediğinde zaten buradan anlamalıyız ki bize açıklık soruyor. Açıklık. Bu ifade ya da düzenlidir demesi bunun açıklık olduğunu söylüyordur. Eğer toplarsanız şurasını 23, işte 7 daha 30, 50, 50, 78, 84, 104 mesela. Yine aynı şekilde 51, 75, 84, 104. Evet, 23, 31, 51, 57, 77, 84, 104 ve hatta şöyle sadece 6, 10, 18, 24 şeklinde topladığımızda diğerleri zaten 80 ediyor, 104 gibi. Sadece yandaki birler basamağındaki sayıları topladığımda da cevaplara ulaşabilirim bu soruda. Çünkü hepsi 20'li sayılardan oluşmuş. Sadece birler basamağını toplayarak bile bu işlemleri yapabilirdim karşılaştırmasını. Toplamlar aynı olduğuna göre ortalamalar da aynı olmak zorundadır burada. Peki açıklığa bakalım şimdi. Açıklığa bakmak için şöyle biraz temizliğe ihtiyacım var. Şuraları biraz sileyim. Şimdi açıklık derken en büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyorduk. Mesela burada 28'den 23'ü çıkarmam gerekiyor ve çıkardığımda 5 sonucuna ulaşıyorum. 29 en büyük, en küçüğü 22, 7 sonucuna ulaşıyorum. 23 var ve 28 var, 5 sonucuna ulaşıyorum. 28 var ve 24 var. En büyük ve en küçükleri işaretliyorum. 4 sonucuna ulaştım. Buradaki en küçük sayı, yani açıklığı en küçük olan daha istikrarlıdır diyoruz. Buradan da İstanbul sonucuna ulaştık.
10. soru. İstikrar için küçük, açıklığın küçük olması gerekiyor. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki 4 öğrencinin matematik testinden çözdükleri günlük soru sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi öğrenci daha az istikrarlıdır? Yani açıklığın fazla olmasını istiyor. Burada bir ters ilişki var gibi düşünebiliriz. Peki hemen bakalım, en yükseği bulalım. 22, en düşük 15 olarak gözüme çarptı. Aradaki fark 7. En büyük 24, en küçük 16, aradaki fark 8. En küçük 15, en büyük 20, aradaki fark 5. En küçük 17, en büyük 22, aradaki fark 5. Daha az istikrarlıdır diyor. Öyleyse en büyük farka bakacağız burada. O da B seçeneğinde var. İstikrarın az olmasını istiyorsak aradaki açıklığın fazla olması gerekmektedir. Aşağıdaki tabloda 4 öğrencinin aylara göre okudukları sayfa sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi öğrenci daha istikrarlıdır? Burada açıklığın az olmasını istiyoruz aslında. Açıklığın az, açıklık az olmasını bekliyoruz. Peki 500, 400, 500, 300 çok düşük, 700 en yüksek. Aradaki fark 400 açıklığımız. 500, 400, 600, 600 ve 400 var. Aradaki farkımız 200, 500, 400 var sadece. Aradaki fark 100. 600, 400 aynı şekilde aradaki fark 200. Farkları kontrol ettik. Açıklık az olmasını istiyorduk. Açıklığın az olduğu yer Ecrin'de varmış. Ecrin C seçeneğinde ve işaretledik. Aşağıdaki tabloda bir sınıftaki 4 sınıfın, bir okuldaki 4 sınıfın matematik yazılı ortalamaları verilmiştir. Tabloya göre hangi sınıf daha başarılıdır? Başarılı olması dediğimiz gibi ortalamaya bağlıydı. Ortalamayı kontrol edelim öncelikle. 7. Burada da hepsi genel olarak 60'lı olduğu için ben sadece birler basamağını kontrol ediyorum şu an. 7, 10, 15. Şöyle 6, 9, 15. Evet, burada aslında 12. 3 daha 15. Yandaki rakamlara bakıyorum. Burası da 10, 6, 16 oldu. Ama buradan bir tane eksik. O zaman 15. Peki. Hepsinin ortalaması aynı çıkması gerekiyor buradan. Bu bilgilerden yararlanarak buna ulaştık. Toplamlarını kontrol ettik. Her birinin ortalamasının aynı olduğuna karar verdik. Şimdi başarı kısmında ortalama aynıysa, aritmetik ortalama aynıysa ne yapıyorduk? Açıklığa bakıyorduk. Hemen açıklığını kontrol edeceğiz ve cevabı bulmaya çalışacağız. En büyük ve en küçüğü işaretledim. Aradaki fark 4. En büyük ve en küçüğü işaretledim. Aradaki fark 3. En büyük ve en küçüğü işaretledim. Aradaki fark 12. En büyük ve en küçüğü işaretledim. Aradaki fark 10.
3, 10, burada kaç oldu? 11 oldu. Peki. En küçük açıklık olması gerekiyordu. İstikrar ve düzen, başarı buradan kaynaklıydı. O da B sınıfına aitmiş. Aşağıdaki tabloda bir takımdaki 4 basketçinin maçlarda attıkları basket sayıları verilmiştir. Tabloya göre hangi basketçi daha istikrarlıdır? Şimdi istikrar zaten geçiyor. Peki biz istikrara göre gidelim. 23 var, 25 var, 2. En küçük ve en büyükleri araştırıyorum. 20 var, 27 var, 7. 21 var, 26 var, 5. 28 var, 22 var, görebildiğim 6. En düşük sayı en istikrarlıdır. Değil mi? O zaman 2 vardı burada. 2'yi alıyorum. O da Ali. A şıkkı. 14. soru. Aşağıdaki tabloda bir çiftlikte litre cinsinden üretilen süt miktarları verilmiştir. 4 günlük süt miktarları verilmiştir. Tabloya göre hangi çiftlik daha az istikrarlıdır deniliyor. Daha az istikrarlı olana bakacağız şimdi. İstikrar yine aynı şekilde söylediğimiz cümlelerden geçecek. 1500, 1400, 1500, 1300, 1700 ifadelerinden en düşük 1300, 1700 var. Aradaki fark 400. 1500, 1400, 1600 var. 400 ile 600, 200. En düşük ve en büyük arıyorum. 100 fark var buradaki ifadede. Buradaki ifadede 200 fark mevcut. Peki. Şimdi daha az istikrarlı ne demek? Daha fazla açıklık demek. Daha fazla açıklıkta 100, 200, 200, 400, o da A seçeneğindeki sarı çiftlik daha az istikrarlıdır. 15. soruya geldik. Aşağıdaki tabloda 4 öğrencinin girdikleri yarışmada aldıkları puanlar gösterilmiştir. Daha istikrarlıdır. O zaman açıklığın az olmasını bekliyorum. Açıklık az olacak. Peki 90 var, 70 var, açıklık 20. 100 var, 60 var, açıklık 40. 100 var, 60 var, açıklık 40. 90 var, 50 var, açıklık 40. Buradan en iyisi Eylül olacaktı. Ve 16. sorumuz. Aşağıdaki tabloda bir araç markasının 4 modelinin aylara göre satış miktarı verilmiştir. Hangi aydaki satışlar daha istikrarlıdır? Peki Eylül, Ekim, Kasım, Aralık ayları var ve araç modelleri burada verilmiş. Açıklığına bakarsak 17, 13, 4 açıklığımız var. 15, 16, 14, 16 ve 14 iki tane en düşük ve en yüksek olan sayımız. Aradaki açıklık 2. 15 ve 14 aradaki açıklığımız 1. 14, 16, 16, 14 gidiyor. Aradaki açıklığımız 2. Buradaki en düşük açıklık bizim en istikrarlı olduğumuz aydır. Bu da Kasım ayıdır diyebiliriz.
Evet, burada testimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzdan faydalanmışsınızdır ve beğen butonuna tıklamayı unutmazsınız. Dersimiz Matematik video kanalının abonesi olmayı da hatırlatarak sizlere derslerinizde, sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Hoşçakalınız.